Akkuşlular emek emek işlerler bahçelerini. Topraklarına gözleri gibi bakarlar, bağ olur. Onca çaba, emek bir beyaz inci içindir. Ama değer. Daha pişerken gelir enfes lezzetin kokusu. İlk kaşıkta hissettirir farkını. Emektir, rızıktır, eşsiz bir lezzettir Akkuş şeker kuru fasulyesi.
Fasulye bizim beyaz altınımızdır. Çocuklarımızın, komşularımızın, hepimizin geçim kaynağıdır.
Bu fasulyemiz 15 dakikada pişer, düdüklü tencerede yağ gibi erir gider.
Gelirimiz, geçim kaynağımız. Farklıdır bizim fasulyemiz.
Sofraların gözdesi Akkuş şeker fasulyesi.